Matematik derslerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle sayma konusunun içerisinde yer alan kutucuk yönteminden, yani dağıtarak saymadan bahsedeceğiz. N tane farklı nesne A tane farklı yere bir koşul olmaksızın A çarpı A çarpı nokta nokta A kadar, yani şu kısımda n tane eleman olduğunu düşünürsek A üzeri n yolla dağıtılmaktadır arkadaşlar. N farklı nesne A tane farklı yere her yerde birden fazla eleman olmayacak şekilde A çarpı A eksi bir çarpı nokta nokta A eksi n eksi bir yolla dağıtılır arkadaşlar. Bunlar önemli formüller. Sorularda birazdan kullanacağız zaten. Devam edelim. İlk örneğimiz şu şekilde. üç bilye beş de kavanoz varmış. Ee, bu şekilde diyor ki üç bilye beş kavanoza kaç farklı şekilde dağıtılır? Arkadaşlar A şıkkını şu şekilde çözmemiz gerekiyor. Ee, birinci bilye için beş seçenek, ikinci bilye için beş seçenek ve üçüncü bilye için de beş seçenek var. Farklı bir durum söz konusu değil. O halde cevabımız arkadaşlar beş çarpı beş çarpı beşten ne olacaktır? yüz yirmi beşe eşit olacaktır. B şıkkına geldiğimizde B şıkkı da diyor ki her kavanoza en çok bir bilye gelecek şekilde kaç farklı şekilde dağıtılır? Birinci bilye için beş seçenek var arkadaşlar. En çok bir bilye gelecek şekilde dediği için ikinci bilye için dört seçenek kalıyor geriye ve son olarak da üçüncü bilye için de üç seçenek kalıyor. O halde cevabımız beş çarpı dört çarpı üçten ne olacaktır arkadaşlar? altmış eşit olacaktır. Devam edelim. İlk örneğimiz şu şekilde dört mektup beş posta kutusuna kaç şekil, kaç farklı şekilde dağıtılabilir diyor. Arkadaşlar e, şu şekilde düşünmemiz gerekiyor. Cevabımız beş üzeri dört, yani altı yüz yirmi beş nasıl elde ettik? dört mektup var. beş posta kutusuna kaç farklı şekilde dağıtılabilir? Burada beş posta kutusu olabilir. Burada da aynı şekilde beş posta kutusu. Burada da beş posta kutusu ve son olarak burada da beş posta kutusu olabilir. Yani farklı durumlar söz konusu değil. O halde dört tane beşin çarpımından beş üzeri dört, yani altı yüz yirmi beş cevabını elde ediyoruz arkadaşlar. Devam edelim ikinci sorumuzla. dört mektup beş posta kutusunu her kutuya en çok bir tane atılmak koşuluyla kaç farklı şekilde atılabilir diyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Yine dört mektup şu şekilde oluştu. beş tane posta kutumuz var. En çok bir tane dediği için ilkinde beş tane yer alabilir. İkinciye dört tane kalacaktır. Üçüncü üç, sonuncusu da iki tane olacaktır. Dolayısıyla bu çarpımdan da yüz yirmi sonucunu elde ediyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Üçüncü sorumuz şu şekilde. Bir baba elindeki üç farklı hediyeyi üç çocuğuna kaç farklı şekilde dağıtabilir? Şu şekilde arkadaşlar. Hepsine üçer tane verebilir değil mi? Bunun dışında bir seçenek yoktur. Farklı durum söz konusu olmadığından aslında cevabımız üç üzeri üçtür. Dolayısıyla yirmi yediye eşittir. Devam ediyoruz. Dördüncü sorumuz diyor ki bir baba elindeki üç farklı hediyeyi üç çocuğuna her çocuğa bir hediye vermek koşuluyla kaç şekilde, kaç farklı şekilde dağıtabilir diyor. Arkadaşlar bunu da şu şekilde düşüneceğiz. Birinciye üç tane, ikinciye iki tane, sonuncuya da bir tane. Dolayısıyla üç çarpı ikiden altı sonucunu elde ediyoruz.
Beşinci sorumuz diyor ki on kişilik bir sınıfta bir başkan, bir başkan yardımcısı ve bir meclis, meclis üyesi kaç farklı şekilde seçilebilir? Şu şekilde arkadaşlar. on taneden biri seçildi. Geriye dokuz kişi kaldı. dokuz taneden biri seçildi. Geriye sekiz kişi kaldı. O halde on çarpı dokuz çarpı sekizden yedi yüz yirmi cevabını elde ediyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Altıncı ve son sorumuz şu şekilde. beş kişilik bir arkadaş grubu yan yana dizilmiş beş sandalyeye kaç farklı şekilde oturabilirler? Şu şekilde hemen oluşturalım arkadaşlar. Ee, bu beş sandalyeye beş kişi oturacaktı. Birinciye beş kişiden biri, ikinciye dört kişiden biri, üçüncüye üç kişiden biri ee, ve iki kişi kaldı. iki kişiden biri de sonuncuya oturabilir. Dolayısıyla bu çarpımdan da arkadaşlar yüz yirmi sonucunu elde ediyoruz. Ve bu soruyla birlikte videomuzun sonuna